İyi değildir. Her bir şeye hazırlıklı olmalı.
Beyim.
Gündüz, yeğenim. Gündüz, yeğenim.
Gündüz beyim. Yok.
Gündüz.
Ben kardeşimi yalnız bırakmam. Yok. Yok, kardeşimi yalnız bırakmam ben. Ana, sen ne dersin? Ha? Bir ara ne etsin benim kardeşime? Yok. Yok. Yok bir şey etmez. Bir, bir ara bir şey etmez benim kardeşime. Yok ben onu yalnız komam. Yalnız komam onu ben. Ben onu ben...
Gündüzüm evlat. Bala kızım Osman'ımın başındadır. Allah'tan umut kesilmez. Allah'tan umut kesilmez evlat.
Koruyamadım. Kardeşimi koruyamadım. Bamsı Bey. Ben babama ne diyeceğim? He? He Bamsı Bey. Sen bilirsin. Osman'ıma ne oldu derse ben babama ne diyeceğim? Koruyamadım.
Evlat. Osman'ım iyi olacak. Osman'ım iyi olacak. Sen tasa etmeyesin. Sen tasa etmeyesin. Metin olasın. Metin olasın. Evlat. Bey postunda oturursun. Sen dik duracaksın ki ahali de öyle dura. Sen metin olacaksın ki biz de ayakta durabilelim. Biz de ayakta durabilelim.
Metin olasın.
Hesap günü geldiği vakit ne derim ben? Ben hırsımdan emmi gibi, baba yarası gibi ardında duramadım. Her işine çomak soktum. Hep üstüne gidip her işini yokuşa sürdüm diye nasıl söylerim?
Kendine pek yüklenirsin Dündar'ım. Etme. Vaktiyle hatalar etmişsin eyvallah. Lakin hatasız kul mu var? Mesele nadim olmak değil midir mesele? Bak, kaç vakittir yan yanasın, can canasın, omuz omuzasın Osman'la. İmdi Osman kalksa, karşına dikilse, şu dediklerini duysa sana gönül koymaz mı? Kızmaz mı? Kapanmadı mı o defterler emmi diye şu halının hesabını sormaz mı?
Ya kalkmazsa, ya yitip giderse aslan gibi yiğit. Ben ne ederim o vakit azap? Nasıl baş ederim bu vicdan azabıyla?
Kendine gelesin Dündar Bey. Osman gibi yiğit öyle kolay yitip gider mi? Yo. Dua bizden, şifa Allah'tan. Eğme başını. Osman nasıl her seferinde ayağa kalktıysa şimdi de kalkacaktır.
Sen ona baba yarısı, o sana evlat. Dik dur, dik dur ki gözünü açıp sana baktığı vakit seni gördüğünde senden gayret alsın. Dur bakalım, yine pusatlarınızı çekip beraber cenge gireceksiniz, omuz omuza şehadete koşacaksınız. Yine birbirinize can olacaksınız.
İnşallah. İnşallah hatun. Osman'ım açsın gözünü hele. Hele desin ki bana, kalk emmi, cenge gideriz. Onun önünde ben koşacağım. Kendimi ona siper edeceğim. Yeter ki yeğenim iyi olsun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.